Herkese merhabalar. Uzun zamandır ayrı kalmıştık. Ee, çok uzun aylardır Selin'in de benim de çeşitli e, meşguliyetlerimiz, hesap etmediğimiz işlerimiz olduğundan biraz YouTube videosu yapmayı ihmal etmiştik ama bugün tekrardan geri dönüyoruz. Bir gezi videosuyla geri dönüyoruz.
Dört gündür Paris'teyiz. Ee, biraz daha burada gezmeye devam edeceğiz ama özellikle gezdiğimiz yerlerden en beğendiklerimizi, en Paris'in herkesin gittiği noktalarına ek olarak daha az kişinin bildiği, daha az kişinin gittiği, özellikle lokallerin de gittiği yerleri de e, gezip seçtiklerimizi, mutlaka siz de eğer buraya yolunuz düşerse siz de mutlaka gidin dediklerimizi, yeme içme yerlerinden en beğendiklerimizi e, göstermeye çalışacağız. Özellikle yeme içme kısmı önemli bence çünkü Google puanlarına bakarak bizim de gittiğimiz fakat büyük hayal kırıklığıyla sonuçlanan yerler oldu. E, o yüzden beğendiklerimizi de diyorum. E, bunların hepsini bu videoda sizlerle paylaşarak bir geri dönüş yapmayı umuyoruz şimdi.
Biz Londra'dan Paris'e trenle gittik. İki buçuk saat süren bir tren yolculuğu gayet pratik. Hem Londra'da hem Paris'te şehir merkezinde tren garının olması oldukça kolaylaştırıyor yolculuğu. Paris'te metro ve otobüs kullanarak her yere ulaşabilirsiniz aslında. Tabii ki özellikle tarihi şehir merkezini, e, yürüyerek de gezebilirsiniz. Ancak metro ve otobüs kullanmak istiyorsanız bilet almanız gerekiyor. Biz onlu biletlerden aldık. İki kişi birer tane onlu bilet aldık. E, böyle olunca biletlerin tanesi bir nokta doksan bir euroya geliyor. Çoğu Avrupa başkentinde olduğu gibi Paris'te de çok yaygın bir metro ağı var. Hemen hemen her yerde, gezeceğiniz her yerde bir metro durağı, bir metro istasyonu görmeniz mümkün. Ve metroların da kendi içindeki ağ bağlantıları çok güçlü. Yani bir yerden bir yere ulaşacakken iki metro değiştirmeniz gerekiyorsa bile tek bilet kullanarak ulaşabiliyorsunuz rahatlıkla.
Paris gezimize bu sefer sıra dışı bir noktadan başlamak istedik. Çünkü hava durumunu takip etmeye Londra'dan alıştık artık. Paris için de hava durumuna günlük olarak baktığımızda tek yağmursuz günün ilk şehre indiğimiz gün olduğunu görünce hemen kendimizi bu turistik mezarlığa attık. Çamur, yağmur öncesinde gezelim istedik. Bu mezarlık neden önemli? Çünkü tüm dünyaca da bilinen pek çok sanatçı ve ünlü kişi, e, ünlü düşünür, bilinen isimler burada, e, ebedi uykularında yatıyorlar. O yüzden, e, gezilesi bir mezarlık. Zaten benim daha önce hayatımda gittiğim tüm mezarlıklara nazaran çok daha turist içeren bir mezarlıktı. Hatta kimse aile büyüğünü ziyarete gelmemişti diyebilirim benim gördüklerimden. Kimler burada yatıyor? Oscar Wilde, Edith Piaf, La Fontaine, Molière gibi pek çok isim burada. Aynı zamanda Türkiye'den bildiğimiz önemli isimler, şu an sağdaki Hidayet'i de görüyorsunuz. Ee, Ahmet Kaya burada yatıyor. Yılmaz Güney yine burada yatıyor. Ee, Balzac görüyoruz şu anda. Pek çok ünlü isim burada. Eğer birkaç saatinizi ayırabilirseniz onlarca ünlü mezarı görmeniz mümkün olacaktır. Mezarlık ziyareti herkesi açmayabilir tabii ki. Paris'in en tarihi ve canlı bölgelerinden biri olan Le Marais'i de ziyaret edebilirsiniz. Özellikle buradaki yemek pazarına gitmenizi öneririz. E, pazartesi günleri kapalı oluyor, aklınızda olur, olsun. Eğer buraya gelirseniz pazartesi dışında bir gün seçin. Biz yemek pazarında böyle lezzetli pitalar yedik. Le Marais'e baktığımızda dar sokakları, tarihi binaları ve sanat galerileriyle ünlü. E, güzel bir, canlı bir mahalle. Hem yerel halk hem de ziyaretçiler için alışveriş, e, restoranları ve gece hayatıyla cazip bir merkez diyebiliriz. Le Marais'den Sen Nehri kenarına doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Böyle tatlı sokaklardan geçerek yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Burası Paris Belediye Başkanı'nın şu anki ofisinin bulunduğu belediye binası. Dışarıdan bakınca her ne kadar öyle görünmese de burası şu anda bir belediye binası. Yolunuzu buradan geçirin derim. Ve buradan da Sen Nehri'ne iniyoruz artık. Paris'in kalbinde akan Sen Nehri romantik bir yürüyüş için veya bir tekne turu için ideal. Nehir boyunca yer alan köprüleri eğer nehirden görmek isterseniz bir tekne turu katılabilirsiniz. Eğer buna katılacaksanız biletinizi Get Your Guide sitesinden almanızı öneririm. Çok daha uygun fiyatlarla biletler bulabilirsiniz. Sıradaki durağımız Paris'in en popüler kitapçısı. Biz tabii daha önce buraya geldiğimizde on on bir sene öncesinde e, burası bu kadar popüler değildi. Çok daha sakin, sessiz bir kitapçı deneyimi sunuyordu. E, o zamanlar güzel e, gezebilmiştik içeriği. Şimdi böyle önünde sıra bekleyip e, öyle girebiliyorsunuz. Daha Instagrammable bir yer olmuş gibi görünüyor. Pantheon'u hızlı geçeceğim çünkü birazdan çok daha detaylı e, anlatımlar olacak. Tekrar tekrar biz yolumuzu buraya düşürdük. En güzel kruvasanları yiyebileceğiniz zaman kesinlikle sabahları. Eğer böyle küçük bulanjerilere, küçük pastanelere girerseniz sabah saatlerinde daha bol ve daha taze olan kruvasanları mutlaka denemenizi isterim. Hatta böyle hafif bir açlığınız olsa ama yemek yemeye de daha vakit var diyorsanız mutlaka bir pastaneye uğrayın ve birer kruvasan alın derim. Sıradaki durağımız Sacré-Cœur. Burası bir katedral. Paris'in en ünlü katedrali ve burası Paris'in en yüksek tepesi. İçine girebiliyorsunuz ücretsiz olarak. Fransa'nın en büyük kilise çanı da yine bu katedralde. Eğer merdivenlerini tek tek yürüyerek yukarı çıkmayı göze alabilirseniz harika bir manzara da sizi bekliyor. Buradan sadece birkaç dakika yürüyerek Montmartre'a ulaşacaksınız. Sanatçıların ve bohem ruhlu ziyaretçilerin buluşma noktası diyebileceğimiz Montmartre, tarihi dokusu, dar sokaklarıyla ünlü. Burada sanat galerilerini gezebilir, sokak ressamlarının eserlerini de inceleyebilirsiniz. Bu tatlı ve bohem sokaklarda yürürken belki acıkmışsınızdır ve neden Fransa'nın ünlü soğan çorbasından burada da içmeyelim ki diyor olabilirsiniz. Bu noktada size hemen burayı önereceğim. Özellikle öğle yemeği menüsü ee, güzel çünkü farklı lezzetleri de denemenize olanak tanıyor. Çok ufak yerel bir restoran, çalışanları da çok güler yüzlü ve ilgililer.
Eğer Coco Chanel'in çay içtiği yerde çay içmeden Paris'ten dönmem diyorsanız hemen Angelina'ya bir bakın lütfen. Burası güzel bir çay salonu. Önünde biraz sıra beklemeniz gerekebilir. Yarım saat, bir saat kadar yoğun zamanlarda sıra beklemek gerekebiliyor. Biz daha kapanışa doğru gittik. Saat beş civarıydı. Dolayısıyla sadece on dakika sıra bekleyerek ulaşabildik ve bu muhteşem tatlıları tattık. Tatlı demişken eğer fırsat bulursanız Fransa'nın ünlü flan tatlısından da tatmanızı öneririm. Bence lezzet olarak biraz bizim kazan dibini andırıyor ama dokusu çok daha farklı. Mutlaka deneyin. Neredeyse tüm bulanjerilerde bulabiliyorsunuz. Modanın başkenti Paris'e gelmişken alışveriş yapmadan dönmem diyorsanız eğer bu ünlü alışveriş merkezine de bir bakın. Tarihi binası, lüks markaların bulunduğu bölümler ve büyüleyici kubbesiyle ünlü. Fransa'nın şekerli tatlar dünyasına en büyük katkısı belki de makaron olabilir. Makaronun en iyi yapıldığı yerlerden bir tanesi de Pierre Hermé. Pierre Hermé'de Fırat bizim için sekiz tane farklı çeşit seçti ve her birini dikkatle denedik. En büyük rakibi Ladurée'yi de denedikten sonra kesinlikle eminiz ki Pierre Hermé makaronu en iyi yapan marka. Pierre Hermé'nin operadaki bu dükkanının hemen otuz kırk metre ilerisinde Cédric Grolet var. Cédric'i belki Instagram'daki videolarında görmüş olabilirsiniz. Öndeki kuyruğu görüyorsunuz. Bu kuyruk tamamen E, al götür paket yaptırmak için, yani oturmak için bile değil. Kruvasanları iyi deniliyor fakat kruvasanı yemek için kesinlikle sabah erken saatte gelmek lazım. Eğer orada yiyemezseniz hemen üç yüz dört yüz metre ilerisindeki başka bir pastaneyi çok öneriyorum. Kruvasanı kesinlikle çok lezzetliydi. E, yediğim en iyi, en lezzetli yerlerden bir tanesiydi diyebilirim. O yüzden eğer siz de Cedric'te bizim gibi sıra beklemekten kaçınıyorsanız hemen rotanızı buraya çevirin. Sadece bir üç yüz dört yüz metre ilerleyerek buraya ulaşabilirsiniz. Şimdi de sadece çok az kişinin gittiği bir yere gidelim. Burası bir kütüphane. Daha yeni bir kütüphane ve daha çok öğrenciler, hocalar geliyor, akademisyenler geliyor. O yüzden pek turistik bir yer değil. Hatta biz gittiğimizde bizden başka böyle dışarıdan ziyarete gelen yoktu. Sadece kütüphanenin üyeleri ve öğrenciler girebiliyorlardı. O yüzden biraz da çekinerek girdik ama kesinlikle harika bir mimarisi var. Eğer yolunuz buralara düşüyorsa, yakınına geliyorsanız buraya da uğramadan geçmeyin. Picasso'dan Sartre'a dönemin ünlü isimlerinin geldiği Café de Flore'ye gidelim şimdi. Eğer biraz sıra beklemeye gönüllüyseniz caddeye bakan klasik Fransız sandalyelerinden bir tanesine oturup caddeden gelen geçenleri izlerken çayınızı, kahvenizi veya şarabınızı yudumlayabilirsiniz. Alexander üç Köprüsü on dokuzuncu yüzyılın sonlarında inşa edilmiş. Köprünün ismi Rus Çarı ikinci Alexander'ın anısına atfen verilmiş ve Rus-Fransız dostluğunu simgeliyor. Bu nedenle bu köprü tarihi ve diplomatik bir öneme sahip. Concorde Meydanı Paris'in en büyük meydanlarından biri ve tarihi önemiyle öne çıkıyor. Etrafında yer alan tarihi yapılar Şanzelize ile Louvre Müzesi'ni birbirine bağlıyor. Ayrıca meydanın ortasında yer alan obelisk Mısır'dan getirilmiş bir antik eser. Bu civarda yemek yiyecek şık bir restoran arıyorsanız Le Florentin Fiyat performans dengesiyle güzel bir ortam sunuyor. Tabii biz salyangozu İngiltere'de yediklerimiz kadar lezzetli bulmadık ama yemekleri genel olarak ortalamanın üstündeydi. Paris'in en ünlü caddelerinden biri olan Şanzelize, butik mağazaları, kafeleri ve restoranlarıyla alışveriş, dinlenme ve kalabalıklar içerisinde bir yürüyüş için ideal bir yer. Makaron konusunda Pierre Hermé'nin en büyük rakibi olan Ladurée, bin sekiz yüz altmış ikiden beri Paris'te faaliyet gösteren bir pastane. Eğer isterseniz burada çayınızı, kahvenizi, sıcak çikolatanızı da oturup içebilirsiniz. Tabii ki yine Paris'in pek çok mekanında olduğu gibi uzunca bir sıra beklemeyi göze almanız gerekiyor. Biz burada da makaronlardan sekiz çeşit denedik ki Pierre Hermé ile güzel bir karşılaştırma yapalım. Aldıklarımız arasından çoğunu çok da beğenmediğimizi söyleyebilirim. En beğendiğim, belki de tek beğendiğim diyeyim, bu mavi olan Marie Antoinette çaylı olandı. Şu anda gördüğünüz yapı Napolyon'un zaferlerini kutlamak için inşa edilmiş olan Zafer Takı. Paris'in en önemli simgesi Eyfel'i izleyebileceğiniz en iyi manzara noktalarını ekrana isim olarak da yazıyoruz. Eiffel Kulesi Gustave Eiffel tarafından tasarlanmış ve bin sekiz yüz seksen dokuzda Paris Dünya Fuarı için inşa edilmiş. İnşaatında kullanılan demir ve çelik yapı o dönemdeki mühendislik ya-, yeniliklerini ve yapısal yenilikleri temsil ediyor. Döneminin ileri teknolojilerini kullanarak benzersiz şekilde oluşturulmuş bir tasarıma sahip.
Sıradaki Fransız lezzetimiz bir krep. Şehrin çeşitli yerlerinde, merkezi noktalarında, cadde üstlerinde bu şekilde minik büfeler şeklinde kreperiler var. Ve bu kreperilerde çok çeşitli tatlı ve tuzlu seçeneklerle krep söyleyebiliyorsunuz. Hızlıca krepinizi alabiliyorsunuz. Biz burada bir üç peynirli tuzlu krep denedik ama açıkçası bu tür yol üstü büfelerdense daha sokak arası yerel dükkanlarda yapılan krepleri çok daha fazla beğendiğimizi söyleyebilirim. Paris'in bizce en güzel bölgelerinden bir tanesi beşinci bölge. Burada pek çok üniversite mevcut. Sorbonne Üniversitesi de bunlardan bir tanesi. Sorbonne on üçüncü yüzyılda kurulan ve Avrupa'daki en eski üniversitelerden bir tanesi. Sorbonne Üniversitesi'nden mezun olan bazı ünlü isimlere eğer örnek verecek olursak Fransız filozof René Descartes, Nobel ödülü sahibi fizikçi ve kimyager Marie Curie, Fransız yazar, filozof ve feminist düşünür Simone de Beauvoir, Fransız yazar ve düşünür Albert Camus, Fransız sosyolog Pierre Bourdieu, Fransız filozof ve sosyal teorisyen Michel Foucault ve edebiyat eleştirmeni filozof Roland Barthes diyebiliriz. Pantheon, Fransız devrimciler, yazarlar, düşünürler ve bilim insanlarının mezarlarına ev sahipliği yapmasıyla önemli. Tarihi ve mimari açıdan etkileyici olan bu yapıda bulunan bazı ünlü mezarlar Victor Hugo, Voltaire, Émile Zola ve Rousseau gibi isimlere ait. Beşinci bölgenin en tatlı meydanlarından bir tanesinde mola verdikten sonra gezintiye devam ediyoruz.
Rue Mouffetard, Roma İmparatorluğu döneminden beri var olan bir yol olup tarihi boyunca pek çok değişim ve gelişim görmüş. Bu sokak Paris'in tarihi dokusunu yansıtan orijinal binaları, dar sokakları ve taş döşeli yollarıyla önemli bir geçmişe sahip. Çeşitli etnik kökenlere sahip kişilerin birlikte yaşadığı bir bölgede yer alıyor ve geleneksel Fransız pazarıyla ünlü. Pek turistik bir bölge değil ama olur da yolunuz buraya düşerse mutlaka o Petit Grec'e uğrayın ve bir krep söyleyin kendinize. Bizim beş günlük Paris seyahatimiz işte böyle geçti. Sonuna kadar izlediğiniz ve bizimle birlikte gezdiğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Bundan sonra bu tür videolarla daha sık geleceğiz. Kendinize iyi bakın.